İyi mi çift kaşarlı?
Dizi dizi. Harika. Gece de uğrar bir sucuklu tostunu yerim vallahi. Yok mu eşantiyon falan ya, el kremi?
Dergide haber çıkmamış bizim ürünlerle ilgili.
Nasıl ya? Bakıyoruz bu işe ya. Uğraşıyoruz. Kulis yapıyoruz. Ankara'ya gidip geliyoruz hızlı trenle. Allah Allah. Ayrıca bütün ürünleri ben tanıdım mı ki? Demin verdiğin o kadına göz kremi miydi?
Evet.
O bende yok ama. Ne bu şimdi sinir sinirli hareketler, asabi hareketler ben anlamadım.
Yok estağfurullah, verdik işte.
Sen bir defa ayağını denk alacaksın delikanlı. Biz piyasada senin gibileri çok gördük. Basın aranı iyi tut. Bütün senin kariyerini alt üst ederim. Geçen gün verdiğin C vitaminlerinin hepsi eksik çıktı. Hadi bakalım.
Nasıl eksik çıktı ya?
Üzerinde yirmi dört tablet yazıyordu. Ben baktım, okudum, saydım ettim, on tane tablet çıktı.
Ya deneme boyuydu zaten o. Küçük kutuydu yani.
Olsun. Ben sana bir defa mim koymuşum. Notumu düşmüşüm bir kenarına. Anladın mı demek istediğimi?
Nasıl ya? Zaten bedava verdim ben o vitaminleri sana.
Aa, verdiğin hediyeleri bir de benim suratıma mı çarpıyorsun sen ya? Günlerdir ayaklarıma kapanmadığın kaldı. Abiciğim lütfen şu vücut şampuanını kullan. Abiciğim şunu dene. Abiciğim şu vitamini dene. Onu dene, bunu dene. Vallahi hep pişman oldum.
Ben vitaminin niye eksik olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
Yo yo. Benim kalbim bir kere kırıldı. Bin pişman oldum sana yardım ettiğime. Selam verdim, borçlu çıktım. Allah kahretsin. Sen şunları ver, ben gideyim.
Siz beni yanlış anladınız. Buyurun. Ne yapıyorsunuz?
Üzerindeki tablet sayısı ile içindekiler aynı mı diye kontrol ediyorum. Ne olur ne olmaz.
Ya neyi kontrol ediyorsunuz ya? Sayı tutuyordur canım.
Deneme boyu diye kakalıyorsun. Neme lazım? El alemin ilacı. Rezil olmamak lazım. Ondan dolayı sayıyorum. on iki, on dört.
A- ayıp ediyorsunuz ama ha.
Ayıp bir defa yorganın altında olur. Ayıbı bir defa sen ediyorsun. Terbiyesiz. Benim gece hayatım yok mu? Var. Benim aile hayatım yok mu? Var. Ben senin ilaç kobayın olmaya razı mıyım sanıyorsun lan?
Tamam ya, tamam yeter. Güle güle ya. Güle güle.
Ne? Sen beni şu anda kovuyor musun? Müşterini kovuyorsun ha? Hemen müdürünü çağır. Hemen müdürünü çağır. Lan senin başına burayı. Vallahi rezil ederim seni el aleme. İğne yaparlarken insanların poposunu çekip internette yayınlıyorlar diye vallahi rezil ederim seni ha terbiyesiz.
İnanamıyorum ya.
Sen bir defa kurtlarla dans ettiğini bilmiyorsun. Bunlar senin bir defa iyi günlerin. Müdürün kim lan senin?
Abi. Bak abi sen beni yanlış anladın. Ama üzdüysem telafi etmesini de bilirim.
He.
Bir saniye abi. Abi. Sana süper bir ürün vereceğim.
He.
Patron yurt dışından kendine getirtti. Çaktırma. Kullanınca beni hatırlayacaksın.
He. Ne ki lan o öyle?
Abi fark ettim, çok yakışıklı adamsın ama tepeler hani biraz seyrelmiş saçlar abi.
Yok lan. Yok oğlum, ince telli de ondan.
Ha ondan mı?
Tabii lan.
Olsun abi, bu ürünü kullan, saçların aslan yelesi gibi olacak.
Hadi ya.
Bir saniye abi. Abi bunu böyle alıp karabiber gibi saçına döküyorsun, sonra tarıyorsun.
Aa, ben bunu biliyorum lan. Biliyorum tabii. Keller kullanıyor bunu değil mi?
Ya abi bu onun çok daha iyisi ya. Çin'den geldi bu. Lepiska gibi saç yapıyor. Hatta saç çıkarıyor diyeyim ya. Bunu alıp böyle seyrek yerlere hafif döküyorsun. Clark Gable. Hatta yüzünde daha minyon görünür.
Ee, milyon he mi? Hepsini veriyor mu bana?
Abi üzüyorsun beni ha. Bütün kutu senin ya. Vermeyeceğim patrona. Senden kıymetli mi ya?
Allah'ım ya. Hakikaten bunların hepsini bana veriyorsun ha.
Abi bak bu çok zor bulunur. Kendin kullan, tarama özürle arkadaşlarına dağıt. Kullanınca beni hatırlayacaksın.
Vay be. Vallahi oğlum gözüme girdin ha. Çok teşekkür ederim. E o zaman bir iki de vizit şampuanı ver bakalım dinleme boyu. Anti doksan diye bir şey yok mu?
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.